Selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Tabii ki Minecraft dünyasında yün olsaydı, Minecraft dünyası yün olsaydı nasıl olurdu, buna bakacağız. O zaman videomuza başlayalım. Ben diğer YouTuber'lar gibi like, abone falan istemiyorum. İşte yeterli yani. Yeterli dediğim de yani benim için video atmak yeterli. İsterseniz like atın, isterseniz atmayın. Yani ben yine de video sizin için atmayı deniyorum. Güzel videolar gelmesini deniyorum. Böyle böyle devam edeceğiz. Eğer büyük bir kanal olursa çok güzel videolar atabilirim. Şu an büyük bir kanal değil. Hatta şu an yeni bir kanal gibi bu. Neyse. Konuşmamızı yaptığımıza göre artık videomuza geçelim. Şimdi başlıyoruz. Burada bir Nether portalı var. Bunu tamamlayalım. Hemen burada göz lan konuşamadım. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu koyuyoruz. Lan yanlış koyduk. Tamam. Şimdi bunu bir daha sandığa koyalım. Bir tane daha var içinde. Şimdi hadi bakalım Nether'a gidelim. Nether'a geldik. Bu olan şeyler lav. Onlara basmadan gidelim. Burada da lav var. Oy, az kalsın şey oluyordu. Burada bir kapı var. Allah Allah. Bu ne? Burası ne lan? Burası yün değil. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Çünkü bu sefer sadece bu kadardı bu. Ama videomuz daha bu kadar değil tabii ki de. Daha bu kadar olan video mu olur ya? Siz gördünüz mü böyle video? Görmediniz bence. Şimdi yapacağımız şey başka. Başka şeyler yapacağız. Ne yapacağımızı ben de bilmiyorum. Görevler, yapış kapışması gibi, işte etkinlik gibi bir şey. İlkine bakacağız şimdi. Tamam arkadaşlar, baktım. İlk yapacağımız şey yapı kapışması.
Sonra bir şeyler yap, yine bakacağım ne yapacağımıza, sonra onları da yapacağız. Ve işte <laughs> bilmiyorum sonradan ne olacağını. Karşıdaki kişi kendi yapacağı yapıyı yaptığı an direkt gidecek. Yani kendisi bize yapısını tanıtmayacak. Biz kendimiz bakacağız. O zaman ilk yapacağımız şeyi bakıp geleyim. Tamam arkadaşlar, ilk yapacağımız şeye baktım geldim. Ve hatta blokları da aldım. Şöyle göstereyim. Bu bloklardan bir şey anlayabiliyor musunuz? Ben olsam anlarım. Yapacağımız şey bir banka. Şimdi banka yapacağız. O zaman banka yapımına başlayalım. Kamera çok gözükmüyor buradan, o yüzden biraz uzaklaştıracağım. Böyle gözüküyordur inşallah. Benim biraz parmağım gözüküyor ama buradan. Neyse, kötü bir video olmaz zaten parmağım gözüküyor diye. Hem sonuçta insanım ben de, parmağım vardır, parmağım gözükür. Bunları kırmak için parmak gözükür. Benim diğer YouTuber'lar gibi bir bilgisayarım yok. Benim tabletim var. Ben tabletimle çekiyorum. Ama ileriki zamanlarda büyük bir kanal olursa eğer bilgisayar alacağım. Şöyle devam edelim. Şöyle yapıyoruz. Baya güzel oluyor ha. Oha, komple elim gözüktü kameraya. Çüş. Neyse ya. Sadece parmak yetmiyor demek ki, el de yetiyormuş. Şuraları yapıyorum şu anda. Şu duvarları. Kamerayı başka bir yere tutuyorum. Çok parmağımın gözükmesini sağlamıyorum. Allah, böyle çok gözüküyor. Neyse, gözüksün, ne olacak sanki. İnsanız sonuçta, gözükünce bir şey olmaz. Zarar gelmez. Diye ilk yaptığımız blokları atalım. Şuraya yanlışlıkla bir tane blok koyduk.
Kır. Tamam. Şimdi bankamız çok güzel gidiyor. Devam edelim. Evet arkadaşlar, karşıdaki kişi bitirdiğini söylüyor. Ben de bitirdim. Böyle gözüküyor. Şimdi o gitti. Ben tek başıma bakacağım onunkine. Hadi şimdi bakalım. Bu nasıl para işareti ve nasıl bir renk? Neyse.